Nerede? <clears throat> Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni yılda e, yalan söylemek, sevgi ve video e, oyunlarını size yapacağız. Babam burada.
Selam. Ama Umut sunuyor programı.
E, size siz yani benim size özel hazırladığım yeni e, yeni yıla özel resmimi göstereceğim şimdi. Tabletten çizdim.
Evet, hemen getir göster bakalım Umut. Sen gelene kadar ben de devam edeyim arkadaşlara. Umut benimle bugün röportaj yapacak. Amigurumi'den bahsedeceğiz. Yalan söylemekten, toplum nereye gidiyor oradan, arkasından sevgiden, her şeyden bahsedeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Umut size beni tanıtacak. Umut bunu ne, ne yaptın yeni yıl? <laughs> Biraz ters gibi duruyor ama onlar herhalde yayın doğru gidiyor olabilir mi acaba?
Birazcık ters duruyor.
Valla komik duruma düşeriz <laughs> Umut öyle bir şey olursa. Evet. Umut sen kendini tanıt istersen biraz.
Ee, ben Umut Aslan.
Şuraya mı otursan? Yanıma otur dur. Şöyle otur. Biraz daha. Evet. Evet Umut bir yandan konuş lütfen. İnsanlar sıkılmasınlar.
Ee, benim adım Umut Aslan. dokuz yaşındayım. üçüncü sınıfa gidiyorum. Ee, babamı tanıyorsunuz zaten. Murat Aslan, haberci.
<laughs> Oğlum tanımıyor olabilirler.
Ben daha öğrenciyim.
<laughs>
Ee, şimdi
Amigurumi'den bahsedelim ilk önce Umut bence. Biz nerede yaşıyoruz? Sen onu söyle öncelikle. Biz Ankara'nın...
biz şu anda Ankara Gölbaşı Park Emir Konutları.
Tamam yeterli bu kadar. Yoksa direkt adresimizi <laughs> vermek zorunda kalırız. Evet. Şimdi Amigurumi'den başlayalım Umut. Amigurumi nedir?
E, iple örülen oyuncak bebekler.
Arkamızda da bak görülüyor. Ar- arkada bak şurada bir yerde. Gördün mü? Tam şu işaret ettiğim yerde.
Hey!
<laughs> Evet. Amigurumi bunları kim yaptı Umut?
Bunları e, annem yaptı.
Evet, nasıl yapılıyor bu? Zahmetli bir şey mi?
Çok zahmetli bir şey yani babam yapmaya kalksa yapamaz.
<laughs> Oğlum niye baba tarafını gömüyorsun hep ya? Bak dur. Şöyle gözleri bir de sen getir. Bir de sen getir.
Bu benim bebeğim.
Ha?
Annem bana ördü.
Ha?
Bakın yanakları kıpkırmızı. Domates olmuş.
Yanakları kıpkırmızıdan hemen yalan söyleme konusuna geçelim istersen. Çok güzel bir konu. Umut, e, yalan nedir?
Yalan. Gerçeği söylememek.
E, gerçeği söylememek. Yani yalan söylersek ne olur?
Yalan söylersek hem günah olur. E,
Evet.
hem yanlış bir şey.
Hem yanlış bir şey ve insanların toplumda birbirine güveni kalmaz ve insanların kendisine her şeyden önce saygıları kalmaz, değil mi o?
Hem gerçek so- Evet.
Ondan sonra da ne olur? Güvensiz, kendine güvenmeyen, böyle yalan söyleyen bir toplum ortaya çıkar. O da hiç iyi değildir. O zaman bilimsel gelişemeyiz ve uzaya gidemeyiz. Bu kadar basit herhalde. Evet, ikinci konu toplum nereye gidiyor? Hızlı hızlı geçiyoruz biliyorsun. Bizim yayınımız bugün on beş dakika.
Son bir yıldan beri de canlı yayın yapmadık bu arada. Yeni yıl dileklerimiz falan da olacak. Değil mi? Geçen sene yeni yıla girerken yapmıştık. Bu sene biraz daha yayınlarımıza hız veriyoruz arkadaşlar. Ee, onun dışında toplum nereye gidiyor demiştik. Umut, sen arkadaşlarından e, yola çıkarak söyle bakalım. Yani bu yaşadığın, dünyaya geldiğin, yaşadığın toplumdan memnun musun genel itibariyle?
Hayır.
Büyüklerden şikayetçi olduğun bir konu var mı?
Eh.
Yani ne mesela büyüklerin ne yapmasını, en çok büyüklerinin seni kızdıran şeyleri neler? Ya şunlar, bunu da yapmasalar olmaz mı dediğin e, şeyler var mı? Ya da sana garip gelen büyüklerin hareketleri var mı?
Evet var. Mesela sabah kalkınca sürekli hadi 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 geç kalacağız, geç kalacağız, geç kalacağız okula demeleri.
Tamam, bu konuyu da hemen geçiyoruz. Bizim formatımız böyle zaten. Hemen neye geçiyoruz? Sevgiye.
Sevgi.
Evet.
Raskola kilit.
Ya sevgi nedir Umut?
Sevgi insanı sevmektir. Yani insan, bitki, hayvan ya da eşyayı sevmektir.
Arkadaşını seviyorsun okulda. Evet. Yani sevgi olmasaydı ne olurdu hiç düşündün mü?
Evet.
Ne? Ne olurdu?
Sevgi olmazsa ee, dün, dünyada herkes küs kalırdı ve dünyada hiç kimse kimseyle konuşmazdı ve dünya çok sessiz bir yer olurdu.
Umut, peki biz Konyalıyız. Biz Mevlana'dan da bir şeyler söylememiz lazım. Mevlana demek sevgi demek biliyorsun. İnsanları sev ki sen de mutlu ol diyor değil mi Mevlana? İnsan kötülük asla dünyaya payidar kalmaz değil mi? Hep iyilik yap, sevgi yap falan diyor. Mevlana'dan bir küçük bir şiir okumak istiyor. Farsça şiir okuyalım mı? Ya da İngilizce şarkıyı sen söyle, Farsça şiiri ben okuyayım. <laughs> Yok, burada doğal davranabiliriz gerçekten. Ee, yani çok o e, bir tane şarkı vardı ya senin söylediğin neydi? Ee, Believer. Believer.
Hayır, o şey sorry'yi söylüyorum ya, sorry.
Believer'da çok... Ha, sorayım söyle. Çok kısa ama ben seni hemen keseceğim zaten. O on on beş saniye devam et, keseceğim hadi.
Bir dakika, başı nasıl başlıyordu?
Ama çabuk olman lazım format gereği.
Hmm.
İnsanlar sıkılıyor, bizim YouTube kanalımızı terk ediyorlar. Daha fazla izlenmemiz gerekiyor Umut.
And Mister Called the man sing and relax and the alchemy. On sometimes with the people get along and joy. I can change my mind each day. That I may you try you on and not to your birthday when your mother swear a song. So I'm sorry to my unknown lover. Sorry that I can't believe anybody ever really starts to fall in love with me.
Evet, bence çok yeterli Umut. Onun dışında hemen senden yeni yılın, yani yeni yıl iki bin dokuz mu iki bin on dokuz mu yeni yıl? En çok yapılan bir hata var. Herkes konuşurken iki bin dokuz yılına hoş geldiniz falan filan diyorlar ya. Canlı yayınlarda bile bu hata yapıyorlar o. iki bin kaç yılına girdik şu anda bu konuda bizde.
iki bin on dokuz yılına girdik, öyle bir şeyle de, demiyorlar.
<laughs> Oğlum bari canlı yayın arkadaşını gömme lan.
Yani
Yani böyle bir şey yapma yani. Evet.
ya öyle bir şey de dediklerini duymadım ben.
<clears throat>
Sürekli iki bin on dokuz.
Ben yapıyorum bazen hata böyle ya.
O yüzden kendi adına konuş baba.
Neyse. Umut, şimdi ben buradan Mevlana'dan şiir okuyacaktık ya. Oğlum Mevlana'dan şiirler hazırlamıştım ben buraya. Yok Umut, sen bu arada Umut'un soruları. Umut sen bana şunu ekrana koy da. Ekranda sürekli dursun bu. Şu gerçekten çok seviyorum ben bunu. Ya bu, bu nerede abi canlı yayın?
Kafası yamuldu.
Allah Allah. Nerede olduğunu bilemedim. Neyse, şey, sevgiyle alakalı bir şiir okumak istiyorum o zaman ben. Ee, eski başbakanlarımızdan merhum Bülent Ecevit'ten. Birlikte öğrendik seninle avcumuzda yüreği çarpan kuşa sevgiyi. El ele duyduk kumsalda denizin milyon yılda yonttuğu taşa sevgiyi. Tırtılları tanıdık seninle baharda. Tırtılken daha sevmeyi öğrendik. Sevgiden üreyen kelebeği diye devam ediyor ama sen e, özellikle şunu göster istersen. Bu, bununla
Bunu ben boyadım. E, bu çok rahatlatıcı bir şey. E, bunu çok stresli anın, anlarınızda yapabilirsiniz. Hem çok güzel bir eser olur hem de rahatlamış olursunuz. Bunu boyamak gerçekten çok güzel bir e, uğraş.
bu arada canlı yayın kazaları demiştik. Ben daha önce ayarlamıştım ama gerçekten insanın e, bir canlı yayın kazası oluyor, bir şey oluyor ve ben bunu bulamamıştım. Hemen şimdi okuyorum. Sevgi demişken mutlaka Mevlana'dan da bir şeylerden bahsetmek lazım. Mevlana ve Şems biliyorsun Konya'da yaşamışlar belli bir dönem. İkisi çok iyi arkadaşlarmış. Mevlana'nın Mesnevisi çok iyi bir şair Mevlana her şeyden önce. İlk on sekiz beyitini öğrencisi diyor ki, hocam sen çok dolu bir insansın, bir şeyler yazmayı denesene. Ben de on sekiz, on sekiz beyiti yazdım diyor. Beyit demek şiir mısrası anlamına geliyor bir yerde. Ondan böyle birkaç tane söyleyeyim. Hemen ondan sonra daha eğlenceli şeylere geçeceğiz. İnanılmaz şeylere geçeceğiz. Evet, söylüyorum Umut.
O bir dakika. E, bu şiir
Ama Farsça. Mevlana bütün eserlerini Farsça vermiştir. Hemen hemen bütün eserlerini.
bu e, bu şeyden sonra hepinizin hepinizin çok sevdiği, hatta büyüklerin bile çok sevdiği bir konuya geçeceğiz.
Aslında Kürttür bu arada. Tamam. O, o konuyu aklında tut o zaman Umut.
Ben şiir okuyorum. Bişnev in ney çün şikayet mükunet, ez cüdayuha şikayet mükunet. Sine hahem şerha şerha ez firak, tabi guyem şerhi derdi iştiyak. Biz kendimiz Türk'üz. Mevlana da Türktü. Ama o dönemde Farsça çok yoğun olduğu için hemen Türkçesini söyleyelim. Dinle bu ney, ney metafor olarak kullanıyor orada tabii ki. Dinle bu ney neler hikayet ediyor? Ayrılıklardan şikayet ediyor. Yani insan Tanrı'dan ayrıldığı için, Allah'tan ayrıldığı için hala onu özlüyor anlamına geliyor. Ama burada metafor üzerine metafor var falan ama Mevlana'nın dediği şey iyilik yapmak. Hemen Sine Hahem'le başlayan diğer şeyi söyleyelim. Belki e, İran'dan bizi izleyen arkadaşların da olabilir. Sine Hahem şerha şerha esfirak diye başlayan. İştiyak derdini, ayrılık derdini tam olarak içselleştirebilmem için, şerh edebilmem için ayrılık acılarıyla parça parça olmuş bir yürek isterim diyor. Ya tabii bu benim de çok anladığım bir şey değil ama hemen geçiyoruz başka bir konuya. Sendeyiz Umut.
Video oyunları.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Video oyunları nedir ya?
Video oyunları bilgisayardan oynanan ve e, program progla, programlanmış bir şekilde yapılan e, oyunlardır.
<laughs> Güzel.
Yani
Sen en çok sevdiğin video oyunlarını say Umut.
Minecraft, Roblox, ıı, sonra Merhaba Komşu.
Ama, ama Umut yani sürekli bilgisayar oynayan insanlar da olabilir. Derslerine çalışmayan. Sen derslerine çalışan bir insansın, çocuksun. Ee, bu konuda onlara ne tavsiye edersin? Ya kendilerini kaptırıp gidiyorlar. Ondan sonra ödevi unutuyorlar. Okulda zor durumda kalıyorlar. Ondan sonra da mutsuz oluyorlar. Bunlara ne söylemek istersin?
Benden size tavsiye, haftada sadece hafta sonları bakın, yani hafta sonları bakın ve hafta sonları da her gün, yani iki gün boyunca sadece bir saat bakın.
Güzel mesaj. Yani e, bir bilgisayar markası falan var mı tavsiye edeceğin? Ya da aileleri pek alım güçleri olmadığında ne yapsınlar? Yani herkesin çok parası yoktur herhalde. Biz de sonuçta maaşla geçinen insanlarız.
Sürekli Windows alın. Windows ya da Samsung
İkinci elde alabiliyorsun. Letgo'dan falan var mı?
var.
Yani biraz daha hesaplı bir şey olması lazım. Çünkü Türkiye ekonomik anlamda biraz e, sıkıntı da demeyelim ama biraz zor bir süreçten geçiyor şu anda.
Mac almayın.
Anne babaların bütçelerini de düşünmemiz lazım.
Mac almayın. Mac çok para şu anda. Ya Windows e, on, yani zenginler belki Windows on alabilir ama normalde Windows ya da Samsung alın yani.
<laughs>
Windows bir vardı bizde. Bozuldu. G G oldu şu an.
Umut tamam, sen benimle röportaj yapmak ister misin? Ben biliyorsun bir kamu kurumunda gazetecilik yapıyorum. Ana, e, a, an, annen ne zaman gelecek? <laughs> Neyse, bu espriyi anlamadın sen, ağzından bir şey kaçıracak gibiydi. E, Sen bana bir büyüklerle ilgili ya da ne bileyim yaptığım işle ilgili, ben gazeteciyim, ben ne yapıyorum? Sen onunla ilgili bana soru soracaktın ya.
Baba e, ama ilk önce bir konumuzla alakalı bir şey sorayım mı? En sevdiğin video oyunu ne?
Benim en sevdiğim video oyununu açıklıyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, yok. Yani <laughs> eskiden biz küçükken Tetris'ler falan vardı. Küçük Tetris oynardık.
Tetris oynardığınızı biliyorum.
Onun dışında da pek video oyunu şu anda PlayStation'dan böyle, o da evimizde yok ama dışarıya gittiğimizde bir kafelerde falan, e, ama iyi kafelerde, öyle batakhane gibi yerlerde değil.
Şimdi babamın e, en sevdiği oyun yılan.
Oralara ben kimsenin gitmesini tavsiye etmiyorum zaten. Öyle bir şey. Umut bu arada on üç dakika olmuş. iki dakika, iki dakikamız var toplam.
Baba e, bir de şey, babamın en sevdiği oyun Du yani. iki bin on sekizde oynardık sürekli birlikte, yani online bir oyun.
Hı.
Adı Vermexio. Yıl.
Evet, evet, yılan oyununu çok seviyorum ben. Ya orada yılan oyunu, yılan insanları yemiyorum. Bazen yanlarında dolaşıyorum. Güzel isimler veriyorum. Mesela bir ara sevgi mevgi bir şey demiştim. Aha de, en son hu mu dedim, ne dedim, bir şey söyledim yani. Kısa, enteresan mesajlar veren isimler de koyuyorum. Orada görüşürüz belki. Sabit bir isim kullanmıyorum. Bir dakika Umut. Onun dışında senin bana gazetecilikle ilgili soracağın bir şey vardı. Hep ben sana sordum ya. <laughs>
Gazetecilikle ilgili
Gazetecilik olarak ya. Türkçenin doğru kullanımı da önemli değil mi Umut?
gazetecilikle ilgili.
<laughs> Güzel.
Bir dakika, çok güzel, aklıma çok güzel bir şey geldi ama şu anda yapamam onu.
Umut, gerçekten şu anda kaç dakikamız var? Toplam altmış saniyemiz var. altmış saniyede mesajını ver ve bu işi bitirelim. Bir, arkadaşlar sorularınız, yani yeni yıl, yeni yıl mı?
Babanıza asla güvenmeyin. Babanıza asla güvenmeyin.
<laughs> Yeni yıl <laughs> yeni yıl mesajı var ya.
Burayı keselim, burayı keselim, tamam.
Yeni yıl mesajı iki bin on dokuz yılında ne bekliyorsun? Hemen alayım Umut.
Yeni yılda, yani iki bin on dokuzda ee, hiçbir şey beklemiyorum.
Nasıl yani? Hiçbir şey bek-
Uçan araba beklemiyorum yani. Çünkü uçan araba yapılmadı ya.
Uçan arabayı satışa sunacaklar Japonya'da diye duydum ben bir ara. Bir gazeteci olarak okudum bir yerlerde.
Ama biz şu anda Türkiye'deyiz. Japonya'da değiliz baba.
Japonya, Japonya yapacaktı evet ama markasını hatırlamıyorum şu anda.
Ama e, Çinlilerin uzaya asansör yapmasını bekliyorum.
<laughs> Neyse.
Yani inşallah iki bin on dokuzda yaparlar.
Ama en önemli şey sağlık değil mi Umut? Sağlık ve huzur. İnsanlar biraz kendilerini tanıyıp, biraz kendilerini bilip, hareketlerine biraz dikkat edip, kendi hareketlerini kendisini sorgulaması lazım insanların. Sanki değil mi Umut? Hani ben çevreme nasıl davranıyorum? Acaba ben çok sinirli bir adam mıyım? Acaba sakinleşebilir miyim? Acaba kendimi değiştirebilir miyim? Herkese o zaman şöyle bir mesaj verelim.
Söyle.
Baba e, peki mesela başka bir sayfa açsak sesimiz duyulur gene değil mi?
Kesinlikle duyulur da şu anda biz yayına son veriyoruz. on beş buçuk dakika oldu şu anda. Bu mesajın en güzel mesajını ver. Direkt mesajını ver. iki bin on dokuz yılından insanlara ne diliyorsun? Kendine ne diliyorsun? Hemen söyle. Yayını bırakalım, keselim abi.
Kendime e, inşallah telefon oynamadan kendimi tutabilirim.
Heh.
E, sizlere de inşallah çok fazla telefon oynayamaz.
<laughs>
Büyüklere de mesajım, çocuklarınıza bir daha hadi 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 demeyin. Yani lütfen.
Çocuklara da mesajım şu. Gerçekten annenizi, babanızı fazla üzmeyin. Onun dışında sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Hiçbir zaman kendinizi üzmeyin. Kelimenin tam anlamıyla kendinize iyi davranın, iyi bakın.
Ve yalan söylemeyin. Ve yalan söylemeyin.
Ya yalan zaten bizim takipçilerimizin hiçbiri, arkadaşlarımızın hiçbiri yalan söylemez. Hadi görüşmek üzere, bay bay diyelim.
Bay bay. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşürüz.
Sonlandır.